Hey, selam. Videoma hoş geldin. Hadi hemen Jean rehberine başlayalım. Şimdi benim Jean'im Akasha'da %1'de arkadaşlar. Hemen size göstereceğim nasıl yaptığımı, ne takmanız gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor. Hepsinden bu videoda bahsetmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi sadece şeyi kontrol etmek istiyorum. Aynen, gece parıltısı silah da bu şekildeydi. Şimdi Jean'de ne yapmamız gerekiyor? Jean arkadaşlar alanda durmayı çok sevmese de durabilen bir kahraman. Çünkü düz vuruşları heal atıyor. Düz vuruşları. Ama heal'ı sadece buradan almıyorsunuz. Ulti atınca da heal atıyor. Genellikle sub DPS ve ulti kullanan bir kahramandır. Alan dışından çok az bir hasar çıkartır. Ultisiyle takıma bonus sağlar. Heal atar. Gayet güçlü ve güzel bir kahramandır. Jean'e kaybettiyseniz üzülmeyin. Gayet iyi bir healer. Şimdi Jean'in heal'ı saldırıdan arkadaşlar. Bunu nasıl anlıyoruz? Buradan beceri özelliklerine geliyoruz. Alan etkinleştirme iyileştirmesi. Bak, saldırının %314'ü artı 2041, sürekli yenileme de öyle. Sürekli saldırıyla yenileniyor. Yani bizim şu tüm saldırıya bakmamız gerekiyor. Benimki 1238 biraz düşük. Nedeni ise her şeyim tam kasılı değil. Ama itemlerim güzel olduğu için zaten %1'de. Şimdi ne yapmamız gerekiyor onu söyleyeceğim. Saldırıyı bulabildiğiniz kadar saldırı takmanız gerekiyor. Hemen ustalığı biraz bulabilirsiniz. Oran hasarı abanmanıza gerek yok. Sadece saldırı bulun. Enerji yüklemeniz çok yüksek olsun. Sürekli ulti atabilmeniz gerekiyor. Şimdi benimki destek olarak %1'de. Gece parıltısı taktım. Bunun sebebi temel saldırısı çok yüksek. Buradan bir element ustalığı veriyor. Aşağıdan da hasar arttırıyor. Bunu 90 yapsak daha güzel de. Ben öylesine kullanıyorum. Şimdi Jean'e ne verebiliriz? Element ustalığı verebilirsiniz. Çok tercih etmeseniz daha iyi bence. Enerji yüklemesi en güzel tercihlerinden olacaktır. Ben silahın şu anda şeyinden bahsediyorum size. Şu kısımdan element ustalığı yazıyor ya. Burada size hangilerini takmanız gerektiğini söylesem çok daha güzel olacak. Çünkü oyuna yeni yeni silahlar geliyor. Her seferinde boğulurum demek yerine şimdi söylemem daha iyi. Enerji yüklemesi en çok aranan şey. Onun haricinde yüzdelik saldırı mükemmel olacaktır. Oran hasar ve şey de takabilirsiniz tabii ki. Enerji yüklemesi, element ustalığı. Hı. Şimdi fiziksel hasar bonusu takabilirsiniz. Fiziksel olarak alanda oynayacaksanız. Ama çok tercih etmeyin bence. Tabii şimdi buradan saldırı arttırıyor. Temel saldırı arttırıyor. O yüzden ben yine de tercih edebilirsiniz diye favori kartını söylüyorum. 5 yıldızlı silahlara geçeyim hemen. Şimdi Jean yüzdelik can... Dur. Kapı çaldı da. Yüzdelik can ve yüzdelik savunma kabul etmeyen bir kahraman. Onun haricindekiler olur. Özgürlük yemini çok güzel olur bu Kazuha'nın silahı. Yeniden dövmüş kesen fırına, yaprak kesen ışık. Yani can verdiği için gerek yok. Saldırı veren silahları falan tercih edebilirsiniz buradan.
Ben size daha çok 4 yıldız tercih yapmak istiyorum. Zaten 5 yıldız varsa onları takıyorsunuz. General elektrik açısı olabilir. Yukarıdaki enerji yüklemesini güzel kullanır. Oranı falan çok gerek yok ultisinin. Kurt dişi kullanabilirsiniz yine. Kurban kılıcı çok güzel olur. İki kere E attırır. Demir kılıç çok önermem. Favonius kılıcı eğer oran kasarsanız mükemmel olur. Sonra gece parıltısı olur. Bunu eğer alanda oynayacaksanız ve kalkanla oynayacaksanız olur. Yine Favonius ve Kakatsu Celebration olur, Aslan Kükreyişi olur, Flüt olur. Bu tür silahlar olur arkadaşlar. Hiçbir şey yoksa şafak habercisi takabilirsiniz. 3 yıldızı illa vardır. Şimdi yadigarlara geçelim. En önemli olay yeşil gölgeyi açmak arkadaşlar. 4 parça yeşil gölge açın yeterli. Çünkü bu direnç kırılması için. Zaten support ya. Mükemmel olmak zorunda değil. Mesela buraya rüzgar hasarı takmak zorunda değilsiniz. Gidip buraya su hasarı bile takabilirsiniz. Tabi bulabilirseniz. Şimdi bakalım set filtresine. Yeşil gölge takın. Her türlü yeşil gölgeyi takın arkadaşlar. Eğer yeşil gölge bulamazsanız onu yeşil gölge bulana kadar gladyatör takabilirsiniz 4 parça. Bunu alanda tutmanız gerekiyor yalnız. Shimanova takabilirsiniz. Ama Shimanova kullanırsanız eğer ultinizi atamazsınız. Çünkü enerji yiyor. O yüzden Shimanova ile gladyatörü 2-2 takabilirsiniz. %18 saldırı veren şeyler takabilirsiniz. Yani olay 4 parça yeşil gölge arkadaşlar. 4 parça yeşil gölge takın geçin. Şimdi bunlara bir bakalım. Ne aramamız gerekiyor? En önemli şey enerji yüklemesi. Ondan sonra varsa element ustalığı, kritik oran, kritik hasar ve saldırı. Yüzdelik saldırı çok önemli. Ben çok fazla yüzdelik saldırı bulamadım. Burada %16 saldırı buldum. Bu çok iyi. Enerji yüklemesi var. Oran hasar var. Bu mükemmel bir tüy. Buraya gelelim. Enerji yüklemesi taktım. Siz buraya saldırı da takabilirsiniz. Ama ben aşağıdan hem saldırı buldum, hem hasar hem oran buldum. Mükemmel bir şey bu. O yüzden burada. Burada rüzgar hasarı taktım. Olsaydı eğer enerji yüklemesi falan da takardım. Ya da buraya yüzdelik saldırı çok güzel olur. Ne takmışlar? Saldırı, rüzgar hasarı. Aynı burada enerji yüklemesi olmuyor zaten. Saldırı en mantıklısı olacak. Sonra rüzgar hasarı. Can işine yaramıyor arkadaşlar. Bu yanlış. Kritik oranı saldırı, enerji yüklemesi buldum yine. Burada da saldırı taktım. En önemlisi bu çünkü. Buraya oran da takabilirsiniz. Kritik oran. Bunun sebebi de Favonius çalıştırmak. İyileştirme bonusu takarsanız da fazladan iyileştirir. İyileştirme bonusu mantıklı ama saldırı da mantıklı. Bunları kullanabilirsiniz. Benim takım yıldızım 1. Şimdi takım yıldızlarından bahsedelim birazcık. Birinci takım yıldızı ne yapıyor? 2 önemli. Bir saniyeden fazla basılı tutulduğunda E skill'i becerisinin çekiş hızını ve verdiği hasarı %40 arttırıyor. Mantıklı bir şey bu. Gayet güzel.
C2'si Jean bir element küresi parçacığı aldığında 15 saniyede tüm grup üyelerinin hareket hızı ve saldırı hızı %15 artar. Bu saldırı hızı %15 arttırması mükemmel bir olay. Bayağı işlevsel oluyor. Şimdi C3 ne yapıyormuş? Kara Hindiba yeli ulti seviyesine 3 arttırırmış. C4'e bakalım. Kara Hindiba yeli kullanı yani ulti kullanımında alanda bulunan tüm düşmanların rüzgar direnci %40 azalır. C4'ü mükemmel Jean'in. Rüzgar direnci %40 azaldığı için bunun yanında bir sürü şey oynayabiliyorsunuz. Avare'nin mükemmel supportu oluyor. Heizou ile oynanıyor. C5. E seviyesini 3 arttırıyor. Bu önemli değil. Ulti becerisinin oluşturduğu alanın içerindeyken alınan hasar %35 azalır. Bu alandan çıkıldığında 3 ve 10 saniye boyunca devam eder. Bu mantıklı bir şey değil. C4'e kadar çok güzel. C2 ve C4'ü bayağı güzel. Yani 3 de okey diyebiliriz. 2 ile 4 mükemmel. Ondan sonrası çöp birazcık. Şimdi yetenekler ne yapmamız gerekiyor? Şimdi alanda oynayacaksanız düz vuruş kasmak zorundasınız arkadaşlar. Ama alanda oynamayacaksanız ilk baş ulti, sonra E, ondan sonra düz vuruş. Ulti çok önemli. Ulti geliştirin. Sonra E, ondan sonra düz vuruş. Bu şekilde sıralama gidebilirsiniz. Hiç düz vuruş kasmasanız da olur ama ulti en azından 8 falan yapın. Bunu da 6'da bırakabilirsiniz. Ben şimdi size Jean'in takımlarını göstereyim. Jean'in en güzel takımı burada olacak arkadaşlar. Furina, Neuvillette, Xilonen, Jean. Şimdi burada mükemmel desteğini göstereceğim ve bu sayede Jean'i buraya attığımız için Kazuha'yı başka takımlarda oynayabiliyorsunuz. Hemen bunu size bir örneğini göstereyim. Sumeru'ya gidip. Şimdi bu takımda Jean'in nasıl işlevsel olduğunu hep birlikte görelim bakalım. Furina ile başlıyorum. Furina'dan sonra Xilonen'e geçiyorum ki su bonusu alalım. Furina'nın ultisini doldurmak için Xilonen'e atalım. Şimdi birazcık daha bekleyelim ki bunların canları azalsın. Azaldı. Şimdi Jean'in ultisiyle fullüyorum. Bu sayede bakın Furina'nın ultisi doldu. Ve Neuvillette'in harika bir hasarı olmuş oldu bu sayede 62K'lara falan çıktık. Jean çok aşırı güçlü bir kahraman ve Kazuha'nın yerini doldurabilen çoğu durumda bir kahraman. Ayrıca heal özelliği de var. Kazuha kadar iyi olmasa da heal özelliği de var. Kazuha'nın yok yani. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Kazuha'nın koyulduğu çoğu yere koyulur arkadaşlar. Şöyle Kazuha, Sucrose ve Jean'in farkı şu. Kazuha tüm elementleri swirler. Farklı farklı. İki tane element aynı anda swirleyip güzel bir hasar verir. Sucrose ise element ustalığı sağlar. Jean ise healer. Şimdi <laughs> Jean'in diğer takımlarına bir bakalım, göz atalım. Şimdi bu takımda Jean alanda durması gerekiyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Faruzan'ın ne yazık ki C6 olması lazım ama benimki C5. Ben bir de şunun itemlerine bakayım. <laughs> Ulak varmış. Ulak'a gidip Favonius'la bir değiştirelim. Enerji yüklemesi olsun. Yadigar'ı da ellemeyeceğim ya. Böyle kalsın 0 SY'ler. Zaten Faruzan'ı zaten takımı göstermek için yapıyorum. C6 olması lazım. C5 olunca Faruzan'ı kasacağım ama şu an C6 ne? C6 olunca kasacağım ama C5. Şimdi hemen atalım tüm skill'lerimizi. Faruzan'ı atalım.
See about that.
Şimdi artık Jean'i atabiliriz.
I swear by my sword.
Bak 26.000 vurdu gördüğünüz gibi. Şu an Pyro vuruyor. Rüzgar hasarlarını Pyro kasabilirsiniz burada. Goblet olarak yani. Kupaya ateş hasar takabilirsiniz burada. Çünkü Bennett C6 bende. C6 da bozuyor Jean'i. O yüzden bu takım aşırı güzel değil ama yine de oynanabilecek eğlenceli bir takım.
Too late for regret.
Haberiniz olsun. Gayet güzeldi. Bir de karakterin adını unuttum. Faruzan C6 olursa çok güçlü oluyor bu takım. Haberiniz olsun. Bende değil. Böyle bir takım var. Bu takım eskiden Furina yerine Xingqiu ile oynanıyordu. Ama Furina Xingqiu'dan kat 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 daha güçlü olduğu için ve tüm takıma güç verdiği için mecbur Furina ile oynuyoruz.
Time to shine. Everybody stand back.
Hemen Bennett'i alalım. Sonra Xianyun.
Out the frying pan. Wind, hear me.
Şimdi Jean. Ondan sonra tekrar diğer karakterlere geri dönüp hepsinin skill'lerini atıyoruz. Hangisi boştaysa. Takım aşırı güçlü ve tüm karakterlerin ultisi tekrardan doluyor. Tek komboyla bunu kesebilirsiniz. Benimkiler çok aşırı kasılı değil ama birazcık daha uğraşsaydık keserdik tek komboda. Hala kesme şansı var. Hadi hadi hadi. Hadi. Öl. Ah be. Tek komboda kesebilecek kadar güçlü bir takım. Bir tık daha iyi kasarsınız. Bu çok güçlü bir haberiniz olsun. Bu takım oynanır. Yani bilmek isterseniz çok eskilerden böyle bir takım da var arkadaşlar. Benim karakterlerim kasılı değil. Bu takımda özellikle Beidou 20 seviye. O yüzden tüm hasarları tam yani şey almayın kendinize. Gösterge olarak almayın. Bak 100 vuruyor zaten. Sadece bu takımın varlığını göstereyim.
Barbatos, guide.
Bu takımı oynayabilirsiniz.
By royal decree.
Çok ucuz diye bu takımı gösteriyorum.
Covenant of the Deep.
Geyser takımlarından biri. Elektrik suyu sürekli birleştiriyoruz. Girdap tetikliyoruz Jean'le beraber. Kokomi gayet güzel bir şekilde su uyguluyor. Fischl alan dışından elektrik, Beidou alan dışından elektrik. Jean de buradan rüzgar uygulayıp girdap uyguluyor. Kokomi de alanda durup su uyguluyor ve heal uyguluyor arkadaşlar. Bu da böyle bir takımdı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle uzatabiliriz de. Çok da uzatmaya gerek yok. Takımları zaten eğlenceli. Furina diyorum. Jean oynaması gayet güzel. Bu şekildeydi. Siz de Jean'i kullanın bu arada. Gayet güçlü bir karakter. Kazuha ve Sucrose koyabildiğiniz her yere koyabilirsiniz. İstisnasız gerçekten her yere koyabilirsiniz. Çok güçlü bir karakter. Hatta Kazuha'nın olmadığı yerlere bile koyabilirsiniz. Çünkü Furina ile daha güzel gidiyor. Jean kasın arkadaşlar. <laughs> Ben de şu an 70 seviyede. Ben Kazuha'yı çok güzel kasmıştım zamanında. Jean'e çok gerek duymuyorum ama gayet güçlü, artık kullanacağım. Furina geldikten sonra daha bir değere bindi zaten Jean'im. O yüzden %1'e soktum. Zaten %1 Jean'in videom var. Oraya da gidebilirsiniz. Oynayacağım Jean'im. Ama şu anda Moram diğer karakterlere harcadığım için çok yok. Bunları kasacağım bir gün ama <laughs> bakalım inşallah, hadi görüşürüz.